Yağmur, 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 yağmur. Geri verecek buharlaşan sevgimizi. He, yarrak verir.
Yağmur, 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 yağmur. Geri verecek buharlaşan sevgimizi. Yağmur, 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 yağmur. Sessizce silecek kibirimizi. Yağmur.
Merih sen anladın. Aylardır abone olacaksın Merih bana. Salak daha kırarım gözlüklerini. Ne kırarsın?
Sevgisi olduğu zamanlar kızın sevgisinin gavatlık seviyesini düşün. Evimin önüne kadar bıraktı. Kız evime geldi. Sonra bir de aldı amına koyayım evimden.
Ne bu, İzmir medeniyeti falan mı amına?
<laughs>
<laughs> O ne amına koyayım? Aga ben mağara adamı olarak bilinirim. Böyle şeylere ben çok terso bakıyorum.
Kanka bunu kim olsa ters o bakar.
Öyle de düşünme. İşte olumlu bakanlar var gördüğün gibi.
Nerede?
Halat atayım kanka.
Öyle atamıyorsun.
Tut.
Atamıyorsun o halatı.
Geliyorum geliyorum. Tut.
Nasıl ya? Bu halatı niye atamıyorum amına koyayım ben?
Oh.
Aşkım düşeceğim gel.
Sen var ya adamın dibisin ha. Gel sana bunu yedireyim.
Arkadaşlar sanırım <laughs> 10 santimlik halat attım. Hayırlı olsun.
Oğlum bak. <laughs> Gelemiyorum bir de.
Ben yapacak halatı siki. Atacağınız halatı siki.
<laughs> 10 santimlik halat amına koyayım.
Aa, mağara mı var şurada? Yok.
Evet galiba.
<laughs> Orada olamaz.
Değil.
Nasıl yaptınız?
İçi yok oranın.
Ha, bununla yapılıyormuş.
Keşke öğretmeseydik amına koyayım. Her yeri işaretliyor.
Arkadaşlar burada bir çıkış yok amına koyayım.
Değil mi ya?
Kanka ben gidiyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun amına koyayım? Örümcek adam gibi.
Oh, sorry, sorry.
İşte hayat bazen böyledir. Siz iyilik yaparsınız, hayat döner götünüze mızrağı sokar.
Senle bir anı, sen kaldın içimde bir ben yandım. Boş yere tabi sen.
Peki buradan koşsam, şuraya girsem, buradan atlasam, çiv çiv yapsam, buradakini vursam. Nasıl plan? Bakalım olacak mı?
Sana dönmem, titreyen ellerim tutuyor çiçekler.
Neyse. Tamam, şimdi az önce faillediğimiz şeyi şimdi yapacağız. Buradan kayacağız. Buradan geçeceğiz. Çiv çiv yapacağız. Vuracağız, geri döneceğiz. Şimdi yapacağız onu.
Avantajı kaptık.
Evet.
Hemen döneceğim. Üzgünüm minik kuş. Bay bay.
Bu ne bu ne? Pirdut'un yaptığı şeye bak. Tövbe yarab. Beni benimle öpüştürmüş. Hayır. Komik de amına koyayım yani. Komik de yani, güldürüyor da. Fıtı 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 fıtı. Okay.
He's flopping. Go, go, go.
Okay.
Oh, there's another team?
What the fuck?
Squad's near us.
Lan lobime Rus'un biri girdi. Lan bu kim oğlum? La bu ne? Bro, who are you? What the fuck? Who are you? This is my lobby. What the fuck? Nasıl oldu lan bu?
<laughs> Welcome to Respawn. <laughs>
Nasıl girdi oğlum benim lobime amına koyayım? What the fuck amına koyayım?
Ne bileyim ya. Eşleştirmiş sizi, nasıl eşleştirmiş?
Ya siktir git, bir de bir suratıma bakıyor amına koyayım, buna bak. Bu nasıl oldu oğlum? Bruce benim Firing Range lobime nasıl girdi amına koyayım? Lan onu sikeyim. Orospu çocuklar, nefesim kesildi amına koyayım.
Ölmedim.
The Fog Rises ne demek amına koyayım?
Ben
El tutun el.
<laughs>
olmuyor, oraya tut, oraya tutamıyoruz arkadaşlar.
Hayır. Ben Sero'ya el uzattım, sen tuttun amına koyayım. Bir şey diyeyim, o da gitti, Sero da gitti amına koyayım. La dur, sen ne gideceksin amına koyayım, yeter.
El el el.
El el anam ananı sikeyim ya.
Abi ben direkt ölüyorum ya. Vallahi uğraşılmaz.
Ya ikidir senin bokuna aşağı düşüyorum senin düştüğün yerden.
Ne alakası var?
Seni alacağım diye. Ne demek ne alakası var?
Alamıyorsun da.
Ben gidiyorum seni alacağım diye düşüyorum ya aşağıya.
Çantayı aldım topuk.
Öldüm öldüm öldüm. Bana yararın olmadı.
Allah Allah.
Bizim buradan yani buraya sıkışmış olmamız. La atma atma orospu çocuğu, bizi mi sıkıyor sana? Oğlum ne mal amına koyayım. Yok be, çok boş vermesin. İlişki güzeldir. Hayata renk katıyor. Benim sadece paramı gidiyor amına koyayım. Ben bir ilişkiye başladığım zaman benim sadece param gidiyor. Bana da bir yarrak kattığı yok. Aç aç. Aç sesi aç. <laughs> Ya. İlişki hiçbir çift asla ama asla bir elmanın iki yarısı olamayacaklar. Dünyada böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok. Bakma yani dışarıdan baktığında böyle dört dörtlük anlaşan çiftler var ya hani görüyorsun ya abi şunlara bak ne kadar güzel falan diyorsun ya. Onların bile kim bilir kendi içinde ne sıkıntıları vardır. İnsanlar böyledir. Dışarıya birçok şeylerini yansıtmazlar. Ama hiçbir insan senin bu dünyada bir ruh eşin yok. Senin bu dünyada anlaşabildiğin bir insan var. Senin bu dünyada yarım elman yok. Senin bu dünyada seni yarım elma olarak kabul edebilecek insanlar var. Anladın mı? Bu dünya öyle bir şey değil.
Bak bak kalbim bin parça, koynumda kırılmadık ayna Zalim dünya. Ah, hep duman, hep bu yüzden gözlerimde yaş, gülüşümde savaş sonrası meydanlar var. Ah, ah.